Hastaneden haber mi?
Evet arkadaşlar, imkansız mod oynayacağız.
Zafer.
Hadi oynayak. Şöyle gir. Bot da olacak tabi. İmkansız Insane ve dokuz K.
Ee, ben küçükken
Seç. Şöyle şöyle şöyle.
babam eve geç geldiğinde odamda yatar uyuyor numarası yapardım.
Bot da yapacağım çünkü ben. Hadi hop.
Gelsin beni öpsün diye. O da her akşam geldiğinde beni öper ve hep kulağıma bir şey fısıldar.
Botumuz da hazırlanacak. Hop. Hazırlandı. Abicim bu nasıl bir şey ya?
Uyuduğum zamanlarda
Bak burası normal. Ben bile yapamam. Ben maksimum böyle yaparak yapabilen varsa gelsin.
sen
Yuh. Ne abicim? Abi oyun kasıyor. Bu ne? Bu ne yapabilen varsa yanıma gelsin. Bu ne? Heh. Ha, oyun geldi. Rastgele kendi. Bu ne abi ya? Maksimum bot bile yapamıyor ha. Maksimum yarısını yapabiliyor. Dur bir şey bir şey biliyorum. Bak çok imkansız yapım. Ben bile zor zor yapıyorum. Ben bir ölmüyor. Oyun, oyun gitti. Oyun gitti. Bu ne? Ölüm ölünmüyor. Ya oğlum bu ne ya? Bu level imkansız. Hatta dur. Bu level bu level gelirse bir birisini yapacağız.
Götür bakalım gittiğin yere.
O da başka videom olsun. Neyse ya şimdi olsun. Bir de oyun adı bu ve resmi. Aha. Benim sunucum da var. Sunucuya girmeyeceğim. Ücretsiz sunucu hem de. Neyse hadi. Hop şöyle. Gireyim.
otuz kompresyon solunum.
Hadi gel.
Oksijen verelim.
Bir de V P N'in adı Proxy V P N. Yani biraz güçlü diyebiliriz. Ama bana göre çok güçlü diyelim. Aa bak. Yok ya.
Ne iş çeviriyor lan?
Yani bak. Yerde bekleyeyim mi? Aha sırtınızı. Dur şu çocuğu yapacağım. Gel. Bin bin.
Bu da burada.
Nerede nerede? Al, al. Veya yapmayayım dur. Hop şimdi mi yapayım? Az önce yanlış bir şey tıkladım. Ecstasy. Neyse hadi. Şey gibi. İmkansız bir şey. E benimki gelmedi ki. Dur benimki gelmesini bekleyeceğim. Ama bu benimki de bir, bu adam da biraz garip açtı.
Çocukken kulağıma fısıldadığın her şeyi duydum baba. Duydum ama sen üzülme diye hep uyuyor gibi yaptım.
Tekrar. Hop şöyle. Hop dokuz K şöyle.
Benim bu halimin nedeni sen değilsin baba.
Hadi bekleyek. Bir anda aklıma bot yap bot kare yapak aklıma geliyor ya.
Ben seni çocukken affettim. Ama söyleyemedim.
Lan.
Evine dön baba.
Bot mu geldi be?
Seni kapının önünde bekliyor olacak.
İnsana yapacaktım. İnsan insan. İnsana yapacaktım oğlum. Şimdi değil. İnsana yapacaktım. Emresi var mı? Vallahi billahi yok. Çocuk çocuk. Çocuk var. Sen hangisi olacaksın? Bu benim olsun da neyse. Benim seçti. Ne ben bu.
Derya hadi.
Hop şöyle dokuz K. Bunu hayatta yapamaz.
Hadi. Lütfen çıkar mısınız?
Heh, yap bakayım, yap yap. Heh, ben benimkim geldi. Benimki gelecek.
Kirlim ne yapıyorsun kız? Kirlim, kirlim dedim.
Hadi, hadi.
Kirlim. Kirlim film izlemiş.
Gel hadi. Ya bu çocuğum
Bakmam gereken hasta var.
Kirlim film izliyorsun kız.
gelecek ya kesin.
Sonra hesap sorarlar bana.
Çocuk gelecek. Aa yok yok. Şunu isteyeyim mi?
Katı da hesabı da kapattık.
Neyse. Hadi.
Ama
Çocuk yapamaz. Bir delta. Dur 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 dur. Aklıma çok iyi bir şey geldi. Delta K'yi alak mı? Bence harika fikir. Delta K'yi alacağız.
neymiş kimmiş tüm katı kapatmışlar.
Bu videoda biraz uzun olacak.
Sinek dahi uçurmuyorlar.
İnşallah yatmayız çünkü gece
Bayağı kelli felli birisi herhalde. Havuz mu? Hastane çalışanları da ağız birliği yapmış.
yatarsak da söylerim.
Hepsi sus pus.
Yatarız bir iki gün yaparız.
Öğreneceğiz. Öğreneceğiz.
Rastgele bir oyuna geliyorum. Zıplama yoktur o kulesi.
Aferin lan. Abinden mi öğrendin bu numaraları?
Bir iki iki.
Merhaba Selim.
Delta yapacağım Rare Hub'da çünkü bot play var, yani kendisi yapıyor.
Selam abi.
Acaba şaşıracak, bunu nasıl yapıyor oğlum diyecekler.
Ne haber baba? Senin yapman gerekeni yaptım.
Herkes burada cümbüş var.
Belki yüz falan şey alırsa en sevdiğim favori şeyimi alırım.
Sen yoksun abi.
O bin, bin, bin üç yüz yirmi yedi herhalde.
Abi ben yoruldum Veysel abi beni sıkıldım. Sıkıldım ben. Ya ben dışarı çıkmak istedim.
bin üç yüz yirmi yedi parayla o şeyi alacağım.
Memleketten geldim İstanbul'un havasına tadına bakayım dedim. Esleyeyim dedim. Yolda gidiyordum bir de ne gördüm?
Link.
Zafer'in karısı Reyhan.
Hop.
Nereye geldi? Hastaneye.
Copy link.
Takip ettim.
Çocuğum.
Oğlum.
Bana bir bardak su getiriver ya.
Anne, sadece
Senin
Şunları ver oğlum.
ben sadece önde yeteceğim.
delirecek karını hep aileden bir şey anlıyor musun sen? Hiç yakıştıramam.
Çıkar mı oğlum, birazdan yatacağız. He ya, sana zahmet.
Polis olsaymışsın. Ben de
Geldik.
Ha?
başka işim yok senin.
Hadi.
Tamam.
Hadi açıl.
Sen korkuyor musun ya bunlardan? Ha? Harbi soruyorum abi, sen korkuyor musun bunlardan?
Açıl artık.
Öyleyse söyle bileyim.
Şimdi siz V P N'i kapatsam olur mu ki?
Oğlum sen benim dayağımı özlediysen mi geldin buraya ya? Ee, dön o zaman.
Kapatayım hadi.
Sabah ilk otobüsle Kars'a dön, tamam.
Şu an açacağım.
Anneme göster gel. Otogarın başında dur.
Oo.
İşinin başında dur. Burayı bana bırak.
Bir hmm.
Burası bende. Böyle mi sen?
Tekrar. Heh, heh. Geldik. Lan dur ya, yanlışlıkla.
Lan Zafer ne? Ne alaka bu? Ya karısı buraya tek geldi karısı buraya.
Bu tutmak için tekrar yapıyoruz.
Tam sonradan gelmiş olamaz. Ya ben iki saattir buradayım, ben Palmiye'yi görmedim ya.
Bazenleri sesimizi duyamazsınız.
Yer yarıldı içinden mi çıktı?
Ay sesimi duyamazsınız.
Nereden çıktı bu?
Veya bu sefer sesim çok az çıkar.
Ya bir git ya. Hadi Kars'a dön ne olur gözünü seveyim ya.
Oo, bir ülke çıkmadı.
Delirtme beni hadi.
Belki ses gelmez.
Ne yapıyorsun?
Lan tam sonuna kadar bir video yoktu ya. Ne? Ye yirmi mi?
Az gelir.
Yer Aa yirmi, kırk, elli falan.
Ya yok.
Birisi de on.
Her şeyi
Bu ne? Anketi tamamlayın. on. Aman geriye çekmeyeyim de böyle.
Recep. Bu Zafer'in yanındaki kim böyle ya?
Yoksa geriye çekip gene yapalım.
Bilmiyorum.
Şansımız da çıktı yani. Normalde yüz falan çıkardı. Neyse hadi biraz bekleyelim.
Ya şunu da başına iki tane adam koy. Hastanede kim geldi gitti orada da arasında bir daha burama kadar
Ben A F K'yı açıyorum. <laughs>
Vurama kadar geldi ha burama kadar. Nereden çarptı?
İnşallah Rare Hop açılır. Yani Rare Hop açamıyorum ben bak.
Doktor Bey soruyu ben sordum. Vezire bakmadan cevap verin lütfen.
Ne ara açıldı be?
Hiç öyle bağışıklık sistemi falan demeyin, en azından ben sorunun olmadığını Babamın nesi var anlatın kardeşlerim de
Ay ne ara? Rare Hop'tan bahsetmiyorum. Ne ara oldu lan? Bunlar. Hop. Öbür ikisi de olsun. Hop.
Derya Hanım, bunu sonra konuşsanız. Hocam da ağanın yanına geçse.
Hayır, açıklama bekliyorum ben. Ne oluyor, babamın nesi var doktor bey?
Hadi. Bir sıfır.
Biz ailesiyiz. Söylemek zorundasınız.
K'yi al ve Roblox'a geri dön.
Maalesef Zülfikar Bey'in beyninde bir tümör var.
Ama tabii bir iki dakikalık lazım. İşte de yazıyor zaten ismi. Ha bak. Siz şimdi yazarsanız ben bekliyorum. Şaka şaka, V P N'in olmasını bekliyorum.
Tümör mü?
Hop oldu V P N, hadi.
Detay verin. Mesela bizi ne bekliyor?
Durdurarak da yapabilirsiniz.
Anlatın lütfen, durmayın.
Öyle yani. Tümör kritik bir bölgede.
Çık çık.
Baskı yaptığı noktalar var. Bu sebeple zaman zaman bilinç kaybı, konuşma güçlüğü ve benzeri ataklar yaşaması kuvvetle muhtemel.
Hmm, bir Google'ya girdi sandım.
Bu yaşadığı son kriz de esasen en temelde tümörle ilgili
Oh. Ve on olacak.
Diyorsunuz Cemal Bey.
on, dokuz elli beş, dokuz elli altı, dokuz ee, öyle ve on oldu.
Şimdi ne olacak peki babama? Bir şey yapamaz mısınız? Onarılamıyor mu tümör? Bunun tedavisi ne?
Kudret Hanım, ameliyat şu aşamada çok riskli bir durum. Öncelikle tümörü küçültmemiz lazım. Kendisi yurt dışında gönüllü hastaların katıldığı bir programda.
Hadi. Hadi ol be.
Yeni ama umut vaat eden bir yöntem bu. Biz yurt dışındaki doktoruyla birlikte takip ediyorduk programı.
En sevdiğim.
Ancak maalesef Zülfikar Bey son tedavisini yarım bıraktı.
İki hesap da yapabilirim ama yapmayacağım ya. Şimdi değil. Nereye geldim lan ben?
Ne yapmamız lazım peki?
Toparlanır toparlanmaz derhal tedaviye
He?
Şöyle
yoğun.
Niye?
şeyi yapak.
Düzenli takip etmemiz şart.
Niye cuma diyor?
Kopyaladık.
Ameliyatın bir seçenek haline gelebilmesi için.
Aha geldi.
Ayrıca sakin ve stressiz bir hayat sürmesi de elzem. Benim anlatabileceklerim şimdilik bu kadar. Birazdan Zülfikar Bey'i yoğun bakım odasında bulacağız.
Hop şöyle real hopa açak.
Tekrar geçmiş olsun.
Ya gelirse kron. Şöyle mi? Burada.
Doğu kapıda hiç hareket yok.
Hayır bir de.
Bırak Zafer'i Derya'yı, Fehmi bile yok ya ortada.
Ya yok mu? Hub.
Azrail işimizi elimizden almasın da.
Peki hub yazsak sadece.
Bizim eleman aradı.
Kron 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 Overall love.
Hastanedeki Zülfikar o kesin. Ama başka bir bilgi yok. Vallahi bilmediğimiz bir bilgi ver Recep.
Maksimum neyden yapacağız?
Bu sabah daha bu saat oldu bir şey yemedik.
Post ve bin okey.
İki lokma bir şeyler yiyelim. Ha, senin otobüse binmiş.
Lan bu değil de doğru.
Ha.
Ben şeye girdim.
Söylediklerimiz kulağından girmiş o kadar. İyi.
Buradan da real hub çıkar belki.
Aa, bu arada Recep. Ben diyorum ki, bu Zülfikar Ağa hastanedeyken Trakyalılar bunu ziyarete gitsinler.
Lan da çıkarsa vallahi çok iyi ya.
Aynen abi.
Hadi gel. Ha doğru değişmişti ya.
Recep sana zahmet sen bize şöyle iki ovelet, iki yavlama söyle. Kafamız açılsın, ben her şeyi anlatacağım sana.
Artma yeri yok ama.
Gider gelirken de bütün otogara haberdar et Zülfikar Ağa'nın hastanede olduğunu.
Hmm. Gossip lan. Yok mu bu?
Trakyalılarla da bir konuş.
Ah be. Kapat şunu.
Tamam, öyle yapayım.
Tamam.
Yağlı olsun.
Yağlama yağlı olsun.
Ha, burada da var mıydı? Rael, Rael. Rael miydi ya? Real sandım.
Beyazıt Bey, otogar boş kaldı.
Rael Hook.
Asıl siz aileyi temsilen senden döneceğinizi
Rael, Rael diye Hook mu? Öyle Real Hook yerine Rael Hook mu olur?
Doğru diyorsun.
Real Hook.
Hiçbir şey söylemiyorsunuz.
Hiç, hiç de bu oyunu... Ha bak.
Ne gibi?
Funky Friday. Aç şunu.
Bilmem.
Otomatik oynatma.
Sana haksızlık etmişim diyebilirsiniz mesela.
Heh.
Bir de özür dileyelim istersen.
Şimdi, şimdi hadi alacağız.
Sen dilemelisin Cennet. Babam senin yüzünden ölüyor dedim bana.
Tabii öbür öbür gelmezse.
Ama duydum sebebi hastalığı Doktor stresten uzak durması gerektiğini de söyledi. O yüzden ablacığım sen kendi payını hiç
Şöyle hop hop dokuz K. Daha sonra da
Bir tek siz seviyorsunuz değil mi babamı?
Loki
Hı? Derya hain ayol. Ne yaptınız ya siz babam için?
Kral hop hop.
Akşamdan akşama babacığım demekten başka ne yaptınız?
Hemen hadi ol.
Hangi taşın altına yatırdınız?
Otomatik oynatma açık.
Ya neyi feda ettiniz?
Evet, açık.
Ha? Hiç sıfır. İtaat etmek, sevgi göstermek, fotoğraftan sonra bir zamanla Ee,
Aç. Lan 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 lan. Otomatik oynatma.
son sırası aldı. Çünkü babam benim yerimde olsa o da aynı yapardı. Ama gitmek zorunda değil.
Yoksa dur.
Git şu mutfağın lambasını kapat.
Anladın.
Sen niye lambayı kapamıyorsun?
İnsan sevdiği kişiyi koruyabilmek için sevilmemeyi göze alabilmeli.
Kapat.
Bu ailede babamdan başka bir tek bende var sevilmeme cesareti. Yine o Zeynep'ten
Düşündüğüm şey mi yoksa?
babam.
Otomatik oynatma Allah açık. Rastgele bir şey gireceğim. Şöyle buna gir, normal, buraya gir. Geri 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 geri. Bekletmedi beni. Düşündüğüm şeyle mi oluyor?
Şurada siyah bir araba var ya, onun arkasında duran adam.
Rastgele bir şey girdim. Ha, bot mu ki?
Evet. Ben bu gördüğüm adamı bir daha unutmuyorum. Sen bu adamı otogarcı değil.
Yok.
Muharrem Park'tan çalışan. Sabahleyin altısında Muharrem Park'tan gömleği.
Yok lan. Ama eskiden çalışıyordu. Çok iyi. Yok iyi. Full brick.
Sözlere eyvallah bırak.
Ama çalışmıyor nedense.
Evet.
Ah be, boşuna mı aldık be? Hmm, boşuna mı aldık?
Ya ben çıkıyorum.
Neyse bu kadardı video. Bye.